Enes abinin gözlerini sıkı sıkı kapattık. Ne oynayacağız biliyor musunuz?
Neredesin? Burada mısın?
Oyuncakları bilme oyunu.
Körebe.
Enes, bizi görebiliyor musun?
Hayır, göremiyorum.
Göremiyorsun. Yaşasın. Şimdi burada bir sürü oyuncak var. Bunlardan Enes abisi bilecek. Yusuf ona verecek. Hadi Yusuf, ver bakalım Enes abi ne olduğunu bilecek mi? Enes abisi, bu ne?
Bu ne bu? Bakayım.
Ne bu?
Bu iki tane kulak herhalde.
Evet. Kocaman kulakları var.
Bu ne?
Dev gibi bir şey.
Aa, bu bir burun.
Hadi.
Aa, fil Necati.
Fil Necati bildin.
Oley, bildim.
Evet. Şimdi.
Şimdi en zoru. Hiç bilemem.
Aa, ama bu tekerlekli araba.
Evet ama ne arabası?
Ne arabası mı? Yusuf'ta sadece Şimşek McQueen var.
Evet, bildin. Şimdi.
Şimdi en korkunç şey geliyor.
<gasps>
Bu ne ya? Aa, ses geliyor bir saniye.
Ne bu?
Yılan mı bu?
Ay Enes abisi çok korktun değil mi?
Oyuncak. Oyuncak.
Yılan olamaz, yılan.
Oyuncak.
Kapat kapat.
Oyuncak. Oyun.
Gözlerini kapat. Oyuncak yılanı, korkma Enes. Şimdi Yusuf diğer oyuncağı ver.
Korktum ya.
Şimdi ne vereceksin?
Etkisiz hale getirdim.
Evet, etkisiz hale geldi yılanımız. Şimdi ne veriyorsun? Evet, kocaman bir. Neymiş bu Enes?
Şey.
Bu ne? Aa, böyle bu kuyruğu herhalde.
Evet, kuyruğu da var.
4 tane ayağı var.
Neymiş neymiş?
Bu bir dinozor.
Dinozor bildin. Yaşasın.
Evet.
Şimdi sırada ne var Yusuf? Evet evet. <gasps> Çok güzel. Dökülmesin, dikkatli olun. Bir sürü toy box.
Böyle bir şey. Toy Box. Evet.
Evet. Bir kutu dolusu toy box.
Toy Box. Çok iyi biliyorum. Çok güzel tadı.
Yaşasın. İki tane kaldı. İki tane.
Ben buyla bu mu?
Şimdi evet, aynen. Ver bakalım bilebilecek mi? Enes abisi.
Ay.
Bir de bunu bil. Tamam tamam, oldu.
Bu mu?
Neymiş?
Bu böyle. Aa, tetiği var. Aa, silah.
Silah yani.
Aa, nerf.
Nerf,
Ne?
İşte bu.
evet. Ya hepsini bildi Yusuf.
Son bir tane kaldı ama bu çok zor bilecek.
Enes abi çok başarılı. Çok koca kafalı bir şey. <laughs>
<laughs> Koca kafalı mı? O zaman bu bir insan.
Evet. Neymiş?
Bu. Aa, iki tane bağlanmış saçı var herhalde bunun, tokalı.
Evet, biliyorsun, az kaldı.
O zaman Niloya.
Ama koca kafalı.
Niloya. Evet, koca kafalı bir niloya. Aç gözlerini Enes, bak.
Niloya. Evet. Çok güzel.
Bak bunları bir de gör böyle.
Hepsini bilmişim.
Evet, aferin Enes'e.
Ama yılandan çok korktum.
Evet, çok korktun. Çok başarılıydın seni. Tebrik ediyorum Enes. Arkadaşlar bay bay.
Bay bay.
Bye bye.